Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle gördüğünüz gibi PubgMobile oynayacağız. Baştan diyeyim, bu kanala abone olup like atarsanız beyler, şunu diyeyim, ne kadar abone o kadar kalite. Lan böyle ne oldu? Bug oldu. Lan bug oldu. <laughs> Böyle yeni gelen harita Livik'teyiz. 4 vs 1 beyler. Nasıl ama ne. Beyler yani PUBG Lite, Mobile Lite'daki gibi beyler şey alınıyor, nasıl desem, 50 kişi alınıyor. Çünkü daha beta sürümü. Ne yapalım? Yol ortasına atlayacağım beyler. Aa. Beyler Louis fazla oynamam. Çünkü sevmiyorum beyler. Beyler yol evine neden atlamayı seviyorum? Abi çünkü araba uğraştırmıyor, anladınız mı? Çabuk çıkartıyorsunuz. Beyler bu videoya 4 like gelirse beyler. Lan 4 like gelirse beyler ve birkaç tane abone, PUBG'de bir sürü videolarımız gelecektir. Bir dahaki bölümümüz o olacak. Ama nasıl bir şey olacak yani, sniper'la adam vurduğum sahneleri göstereceğim beyler size. P90 burada rahat çıkıyor ya. Ananı ananı ananı. What the fuck? Evet beyler. Bir daha başlayacağız. Neden? Benim salaklığım yüzünden. Beyler oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Yani nasıl uzun zamandır? Sen bu oyunu hiç mi oynamıyorsun? Beyler oynuyor. Bir iki haftadır oynamıyor. Yani. Bir iki hafta önce de beyler yıllardır oynamıyordum. Yani yeni başladım.
Bir dakika beyler, geliyorum. Evet beyler, geldim. Bakalım. Bir daha buraya atlayacağım abi. Abi ben sıkılmam, osanmam. Aynı yere atlarım. Beyler böyle bir geri zekalılık var. Beyler telefonumda yani oyun şu an beta beyler. Beta sürümünde. O yüzden sorunlar oluyor. Biz sorumlu değiliz diye bir şey olursa diyor. Yani buraya da şeyler atlıyor, prolar. Lan silah versene. Daha demin P90'larla geziyordum. Allah Allah. Bak şu araba güzelmiş he. Ben bunu alırım. Hemen. Böyle bu sırada boş konuştuğum yerleri keserim. Sıracı mısıracı ne iş? Aha. Adam lan. Bunu tanıdınız mı beyler? Otoço. Aa, ezan okundu. Yuh ama abisi ya. Sen orada biraz baygın baygın dur canım benim. Böyle pompalı hiç sevmiyorum ama şunu seviyorum ben. Şu güzel oldu. Nereden geldi lan bu bak. Bam bam. Güzel oldu he. Allah. Hop. Bin. Al oradan nişangamızı falan. Al oradan DP'mizi de. Abi ben 9 mermi kullanıyorum tamam da. Ben 9 mermi silahları almıyorum. AKM. AKM gibi başka silahlardan almıyorum yani.
762 mi? Oğlum ben niye o zaman Victory olmadım? Salağım ben ya. Bekle lan, şunun mermisini bitireceğim. Ana kapı kırıldı ya la. Ben var ya tam bir salak. Oradan sanki bizi. Nerede lan? AKM var. Var oradan 762'lerimi. Kardeşim. İstemiyorum. Zorla mı ya? Dedi ben buradan nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Ev labirent. Labirent ya. Lan. Nereden çıkılıyor? Lan. 762 762. Ver lan Victor'ı. En azından daramalı mı olur? Dur la. Lan oğlum. Adamı hasta etmeyin lan. Lan nereden girdim? Nereden çıktım? Sür. Kıbagras mı? Öyle bir yere sür lan. Nasıl bir isim lan bu? Geri zekalı. Yok mu lan başka geri zekalı? Ha sen de oradan bayılarak öl. Adam olun lan. Şuradan loot'umuzu yapalım. Ben loot'a düşkün adamım. Oo. M400'ü alırım baba. Bir dakika, şu an ben çıplağım değil mi? Ah tamam oldu.
Ah tamam. Ay çıksana. Ben bunu böyle lazerle kullanabiliyorum nedense. Alalım şunları. Alalım alalım. Kardeş salak mısın sen? Çantada yer. Yerini ben seni. Bir dakika lan, nereden geliyor lan? Hadi sen de geber. O zaten geberecek. Tamam, o geberdi. Bunu kullanmışlardır. Şurada loot vardı la. Lan neresi? Beyler bu sırada şey istiyorsanız neydi? Bas aşkımlı şeyler istiyorsanız yapabilirim. Hem nasıl? Hayır öyle değil ya. Bas kız aşkım bas kıza, kim tutar seni yas kıza? Yollar senin benimdir. Kim tutar seni yas kıza? Yanına da birini alacağım kız. Vas. <laughs> Kamyonum lan. Oğlum benzin verin bir ye. İyi tamam, 5 kişi kalmış. Çok sekiyor abi silah ya. Silah çok sekiyor. Abi bakın yeterin ya. Kelime verin, oyun bitsin artık. Daha videoyu editleyeceğim. Allah Allah. Lan senin gibi oyununla ben. Senin de ben. Oğlum iki kişi değilse ne var ya, sizin ananızı avradınızı döverim. Yeterin lan. Bu da nasıl bir görünüştü arabalı? Gelin lan buraya. Yeter lan. Yiyen gelir lan. Buralarda biri. Böyle adamla çatışmaya girince sizi bekleteceğim.
Selamun aleyküm. Böyle video başlatmama gerek ama video durmamış ki başlasın. Aa, Glock'la bitirdim. Glock. Glock Glock. Lan böyle buraları sansürleyeceğim. Çare gelmez. O şarkıyı bilenler. Bitireceğim. Bitireceğim oğlum ben. Beyler bugün iki video gelmesini düşünüyorum. İnşallah gelir. Kesmeler olacak beyler. O yüzden özür dilerim baştan. Kıyafetimizi giyineceğiz ve videoyu da bitireceğiz. Evet. Lan envanter nerede? Bak gözüm kör galiba, görmedim. Üstüm vardı. Bunlardan daha güzel üstüm vardı. O nereye gitti? Askeri sandık açacağız. Mecbur. Lan geç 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 geç. Malzeme sandığı.
Ne malzeme sandığı?
Neyse beyler, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bye bye.